Yani Aralık'tan beri zaten her yıl olan şey bu. Christmas'a girdiğimizden beri hep o süreç kesikliğe uğrar. Yani gelmezler ama Şubat ayından itibaren yoğun bir şekilde gelirler. Biz de Şubat'ın başından beri bekliyoruz gelmelerini ama ilk Şubat'ın ilk haftasında maalesef bu Amerika'nın e, konsoloslukları kapatması çok ciddi bir etki yarattı Bulgarlarda. Buradan genelde İstanbul'a gidiyorlar. Giderken ve dönüşte buraya uğruyorlar. O söyleminden dolayı Bulgarlar burayı gelmedi. İkinci haftasında da maalesef bu deprem olayı yaşandı ve sürekli televizyonlarda İstanbul depreminden bahsedildiği için biz gelen Bulgarlarla da görüşüyoruz. Deprem korkusundan dolayı biraz kesikliğe uğradı şey. Ayrıca buna ek olarak da sürekli fiyatlardan şikayetçiler. Yani Bulgaristan'daki fiyatlarla buradaki fiyatlar arasında pek bir fark kalmadığını söylüyorlar. Onun için Edirne'yi pek tercih etmediklerini söylüyorlar artık. Daha çok Kırklareli, Çorlu, Edir, şey İstanbul o tarafları tercih ediyorlar. Genel söylem bu şekilde. Yani Mart'ın ikinci haftasına giriyoruz ve beklenen o Bulgar yoğunluğu maalesef yok.
E,
İşler ilerleyeceğine geriliyor devamlı. Bunun kaynağı da sebebi de işte ürünlerin fiyatlanması, süt ürünlerine yüzde üç, yüz, yüz liradan otuz liraya kadar fark yapması, üç defa zam gelmesi. Soruyoruz şimdi Bulgarlara, diyoruz niye almıyorsunuz, niye etmiyorsunuz? Hemen hemen fiyatlar Bulgaristan'la aynı oldu. Almamızın bir anlamı yok, bir gereği yok diye yanaşmıyorlar, almıyorlar. Bekliyoruz.
Kaç T L var?